Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Çarpıntı, her bölümünde izleyicisine duygu dolu anlar ve sürükleyici bir hikaye sunmaya devam ediyor. 10. bölüm fragmanında, Aras ve Halit arasında başlayacak olan büyük bir savaş dikkat çekiyor. Reyhan'ın kötüleşen durumu, Aslı'nın kararsızlıkları ve aile içindeki gerginlikler, dizinin ilerleyen bölümlerinde izleyicileri nasıl etkileyecek? Tüm bu soruların yanıtlarını inceleyelim. Fragmanda vurgulanan en çarpıcı olay, Aras ve Halit'in çatışması. İkili arasında alevlenen bu savaş, sadece kişisel bir rekabet değil, aynı zamanda Aslı için de bir mücadele anlamını taşıyor. Aras, Aslı'ya karşı hissettiği duygularını keşfederken, Halit'in Aslı üzerindeki etkisi de bu savaşın dinamiklerini değiştirecek boyutta. Bu durum, izleyiciye önümüzdeki bölümlerde ikili ilişkilerdeki karmaşıklığın gün yüzüne çıkacağını hissettiriyor. Dizi karakterlerinden Reyhan'ın sağlık durumunun kötüleşmesi, ailesi için bir dizi zorluğun kapılarını aralıyor. Reyhan'ın bu olumsuz durumu, aile içindeki dengeyi sarsarken, Aslı'nın rolü daha da belirginleşiyor. Reyhan'ın Aslı'yı özgürleştirme çabasının arkasında yatan gerçek niyet, ailenin bu durumu nasıl ele alacağı konusunda tartışmalara yol açacak. Aslı'nın karşılaştığı kararsızlık, dizinin ana temalarından biridir. Bu bölümde, Aslı bir yandan Halit ve Aras arasında kalırken, diğer yandan ailesinin ona baskıları ile de yüzleşmek zorunda kalacak. Aile bireylerinin Aslı'dan kurtulmak için aldığı radikal kararlar, onun yaşamında köklü değişimlere yol açabilir. İzleyiciler, Aslı'nın bu durum karşısında nasıl bir duruş sergileyeceğini merakla bekliyor. Aslı'nın, Alkan ailesiyle olan konumu, ailesi Hülya'nın başına gelenlerle de doğrudan bağlantılı. Hülya, kızını parayla kaybetmenin getirdiği suçluluk ve utanç ile boğuşurken, Sezin ve Murat'ın Aslı'yı geri getirme çabası önemli bir alt hikaye olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle Sezin'in bu süreçteki kararlılığı ve risk alması, karakterler arası etkileşimi derinleştirecek. Üç kardeşin kaderinin bir araya gelmesi, sadece aile kendi aralarındaki bağı güçlendirmekle kalmayacak, aynı zamanda Aslı'nın yaşadığı mücadeleyi daha anlamlı kılacak. Alkan konağındaki atmosfer de diziye heyecan katıyor. Figen'in otoriter tavrı, Meryem'in kontrolsüz öfkesi ve Metin'in derin sessizliği, Reyhan'ın ipleri elinde tutma çabaları ile birleşince, evin içindeki dinamikler çarpıcı bir hale geliyor. Reyhan'ın Aslı'ya karşı beslediği korumacı ve sahiplenici tavır, zamanla obsesif bir boyut kazanıyor. Bu durum, Aslı üzerinde psikolojik bir baskı yaratırken, aynı zamanda Reyhan'ın karakterini de sorgulanır hale getiriyor. Çarpıntı dizisinin 10. bölümü, karakterlerin içsel çatışmaları ve ailesel dinamikleri etrafında şekillenecek gibi görünüyor. Her bir karakter, kendi hikayesiyle izleyiciye derin bir bağ kurarken, Aslı'nın durumu ise hikayenin merkezine yerleştiriliyor. Savaş, entrika ve duygusal anlar ile dolu bu bölüm, izleyicilere unutulmaz anlar sunacak ve tüm dikkatleri üzerine çekecek.
Dizi hayranlarının bölümü sabırsızlıkla beklediği aşikar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.